Merhaba sevgili dostlar, yeni bir podcast yayınında daha karşınızdayım. Bu hafta sizlere başarısızlığı başarı gibi sunmak üzerinden bazı görüşlerimi aktaracağım. Bu konuda bazı örnekler vereceğim. Hazırsanız gelin hemen başlayalım. Başarısızlığı başarı gibi sunmak denince benim aklıma ilk gelen örnek Radikal gazetesi vakasıdır. Yani Radikal gazetesi kapatılıp da sadece online yayına devam edileceği anons edildiği zaman bu bir başarı öyküsü gibi ambalajlanmıştı. Dijitale geçiyoruz, atılım yapıyoruz, atak yapıyoruz, yeni bir devrim yaratıyoruz havasıyla sunulmuştu. Ama oysa birçok gazetecinin işinden olacağı bir sürecin başlangıcıydı bu ve bir başarısızlıktı ve başarı olarak ambalajlanmıştı. Radikal gazetesinin basılı yayını sona erdikten sonra online yayın üzerinden, yani web sitesi üzerinden ve sosyal medya hesapları üzerinden yayın devam etti ve bu süreçte ekipler daraltıldı, birçok kişi işsiz kaldı. Ama online yayın da yürümedi ve bu şekilde bize başarı olarak satılan şey aslında bir başarısızlıktı ve bize yeni bir devrim gibi, yeni bir atılım gibi sunulmuştu ve bu tamamen bir aldatmacaydı. Bize başarı gibi satılan bir başka başarısızlık örneği ise Kral TV örneğiydi. Kral TV çeşitli televizyon grubuyla, radyolar grubuyla güçlü bir platform, güçlü bir yayın grubu aslında ve karasal yayın üzerinden, uydu yayın üzerinden televizyonculuk para kazandırmamaya başladığında eskisi gibi ve Kral TV de uydu yayınından çıktı, yani TürkSat'tan çıktı ve sadece dijital yayına geçti ve bu da yine başarı gibi ambalajlanmış bir öyküydü. Şimdi Kral TV'nin televizyon olduğu günlerdeki etkisiyle online yayındaki etkisini baktığımızda, karşılaştırdığımızda eski gücünde olmadığını görüyoruz. Buna benzer bir örnek de geçtiğimiz günlerde Power Media Group'tan geldi. Power Media Group bildiğiniz gibi Power FM, Power Türk televizyonları ve radyoları ile birlikte bir müzik grubu, bir yayın grubu, bir medya grubu. Şimdi Power Türk televizyonu kapatıldı ve Power Türk televizyonunun dijital mecralardan yayına devam edileceği anonslandı, açıklandı. Buna ilişkin basın açıklaması da yapıldı. Basın bültenine baktığımızda bunun da yine bir başarısızlık olmasına rağmen, yani TürkSat uydu kiralarının yükselmesi, reklam gelirlerinin eskisi gibi olmaması nedeniyle uydudan inerek, yayınların uydudan indirilerek sadece dijitale devam etme kararı alınması da bize başarısızlık olmasına rağmen, yani ticari bir başarısızlık olmasına rağmen başarı gibi ambalajlandığını görüyoruz. Burada yine basın açıklamasında Power Türk Televizyonu'nun uydudan indiğini, uydu yayınlarına son verildiğini açıklamaktan ziyade Power Türk'ün bir dijital atılım yaptığı ve dijital yayınlarıyla bundan sonra her yerde olacağı anons edilmiş aslında. Bu da yine başarısızlık olmasına rağmen, yani ticari bir başarısızlık olmasına rağmen başarı gibi sunulan bir hikaye aslında. Burada beni rahatsız eden şey şu, aslında burada bir Dürüstlük ararız kullanıcı olarak, izleyici olarak, dinleyici olarak. Yani takip ettiğimiz bir televizyon kapatılıyorsa, uydu yayını kapatılıyorsa ve bundan sonra sadece dijitalden yayına devam edecekse bunun dürüst bir şekilde söylenmesi lazım. Yani başarısızlık kısmının hiç bahsedilmemesi ve sadece dijitale geçiyoruz, atılım yapıyoruz, atak yapıyoruz, uçtuk kaçtık gibi sunulması bence dürüstlük değil. Şimdi kendinizi Power Türk Televizyonu'nun sadık bir izleyicisi olarak düşünün. Power Türk Televizyonu'nu bir sabah açıyorsunuz ve karşınızda Power Türk olması gereken kanalda Tatlı Ses TV var. Büyük hayal kırıklığı değil mi? Büyük bir hüsran, büyük bir aldatılmışlık. Bunun size dürüstçe açıklanmış olmasını beklersiniz aslında ama böyle olmuyor. Bir sabah kalktığınızda takip ettiğiniz televizyonun yerine sizin pek de hoşlanmadığınız bir tarzda yayın yapan Tatlı Ses TV'nin yer aldığını görüyorsunuz. Power Türk Televizyonu 1 Mart tarihiyle yayınlarına son verdi. Yani sadece dijital platformlardan yayınlanma kararı aldı. Ama aynı grubun Power TV isimli yabancı müzik televizyonu ise hala uydudan yayın yapmaya devam ediyor. Bunu izleyebilirsiniz. Kapatılan sadece PowerTürk TV. Bunu da bir bilgi olarak belirtmiş olayım ki sizi yanıltmış olmak istemem. Power Türk Televizyonu'nun kapatılmasının hemen ardından Kral Medya Grup Başkanı Mehmet Akbay da bir açıklama yaptı ve Power Türk'e destek mesajı olarak bu yayınlandı. Ama bu da oldukça trajikomik bir olay aslında. Çünkü bir süre önce televizyon yayınlarına son veren ve bir ticari başarısızlık olarak sadece online'dan devam etme kararı alan, artık uydu yayınlarında, karasal yayınlarda gözükmeyen Kral TV'nin Medya Grup Başkanı Mehmet Akbay, Power Türk Televizyonu'na dijital platformda başarı dileklerinde bulunmuş. Mehmet Akbay'ın açıklamasında Power Türk Televizyonu'nun Kral TV gibi yayınlarına dijital platformlardan devam etme kararı verdiği ifade ediliyor. Burada da yine televizyonun aslında reel bir televizyon yayınına son verdiğini, uydudan karasaldan çıktığını ve sadece bir dijital platformda yer alacağı vurgulanmamış oluyor. Power Türk, Kral TV karasal ve uydu yayınlarına son verdiğinde bir paylaşım yapmış Twitter'da. Kral TV'nin kapanmasını üzüntüyle karşılıyor. Yeni hayatında başarılar diliyoruz demiş. Biraz da buna nazire yapan bir açıklama bu. Bir anlamda siz de bizim düştüğümüz yere düştünüz oldu mu şimdi gibi oluyor. Bu haftaki temel konum başarısızlığı başarı gibi pazarlamak konusunu burada noktaladıktan sonra podcast yayınımın fikri takip bölümüne geçiyorum. Peki fikri takip ne demek? Fikri takip gazetecilikte şu: bir haber yaptınız ve bu haberle ilgili sonradan gelişmeler oldu. Bu konuyu sürdürmeniz gerekiyor, takip etmeniz gerekiyor. Bunu güncellemeniz gerekiyor ve bu konunun peşinden gitmeyi sürdürmeniz gerekiyor. Bunu fikri takip olarak açıklıyoruz gazeteciler olarak bizler. Ben de bu podcast yayınımdaki fikri takip köşesinde ne yapıyorum? İlk bölümde bahsettiğim kripto paralara vergi konusuna değiniyorum. Ne olmuştu? Hazine ve Maliye Bakanlığı kripto paralara vergi getirileceğine ilişkin bunu ima eden ve yasal düzenlemeler getirileceğini ifade eden bir açıklamada bulunmuştu ve bu da kripto para yatırımcıları yatırımcılarında eyvah vergi geliyor gibi bir endişe yaratmıştı. Bunun tepkiyle karşılandığını görmekle beraber bir taraftan da olumlu bir yaklaşım gördüm. Bitçi Teknoloji CEO'su Onur Altan Tan'ın bir açıklaması önüme düştü geçtiğimiz günlerde. Bu da şöyle diyor aslında Onur Altan Tan, ilgili kurumların görüşleri doğrultusunda yapılacak düzenlemenin Türkiye'deki kripto para piyasasını uzun vadede güçlendireceğine, güvenlik ve sermaye yeterliliği gibi konularda getirilecek kriterlerin kullanıcılar için daha sağlıklı ve güvenli yatırım ortamını yaratacağına yürekten inanıyoruz demiş. Bu da dikkatimi çekti açıkçası. Olumlu bir görüş, eleştirel bir görüş değildi. Belki de bir düzenlemeye, bu işin devlet tarafından da kabul edilmesine ihtiyaç var, bilemiyorum. Bunu da size aktarmak istedim. Bu arada edindiğim bazı bilgileri de paylaşayım. Ülkemizde 3 milyon kripto para yatırımcısı olduğu ifade ediliyor ve Türkiye kripto para işlem hacminde Avrupa'da ilk, dünyada ise 4. sıradaymış. Bunu da not olarak belirteyim. Peki kripto paralara vergi geleceği söyleniyor. Bu konuda neler olabilir dersek, uzmanlara göre kripto para menkul kıymet olarak tanımlanacak ve altın, döviz gibi kaynağından %10 oranında stopaj vergisi kesilebilecekmiş. Yani %10 kripto para vergisi bizi bekliyor olacak. Bu hafta fikri takibine devam edeceğim bir başka konu ise Clubhouse. Geçen hafta Clubhouse'dan bahsetmiştim. Clubhouse'un sadece iOS platformunda olduğunu ve Android'de hala olmadığını ve Mayıs'ta gelebileceğinin beklendiğini söylemiştim. Önüme düşen bir yazıda şöyle bir ifade dikkatimi çekti. Şu an Clubhouse kullanılan iOS kitlesi tarafından kendilerini biraz seçkin hissettikleri için bu kitle şöyle yorumlar yapıldığını gördüm. Clubhouse Android'e düşerse gibi bir ifade kullanılmış. Android'e düşmek. Onlar yukarıda, Androidçiler aşağıda gibi. Bu açıkçası çok tepkimi çekti. Android'e düşmek ne demek yani? Siz kimsiniz? Android kim falan. Yani böyle bir durum var. Android'e düşmek. Bu arada Clubhouse daha Android'e düşmeden Twitter Spaces geldi ve Twitter Spaces'i kullanmaya başladım ben de. Twitter'ın test kullanıcısı oldum ve Twitter Spaces'ı da kullanıyorum ama Türkçe içerik sayısı fazla olmamakla birlikte genelde İngilizce, İspanyolca sohbet odalarına rastlıyorum ve deneyimliyorum. Şimdi Clubhouse'un sadece iOS platformunda kalarak Android platformuna gelmeyi biraz da geciktirerek, belki de kasıtlı olarak geciktirerek yayınını sürdürürken Twitter'ın yaptığı bu atılım da rekabete yeni bir renk getirmiş durumda. Twitter Spaces Türkçe sohbet odaları yaygınlaştığında burada epeyce bir vakit geçireceğiz, öyle anlaşılıyor. Ben ilk deneyim olarak bunu edindim ve sesli konuşmaya, tartışmaya, çeşitli konularda fikir alışverişlerinde bulunmaya bence ihtiyacımız var. Bunda da Twitter Spaces ilaç gibi gelecek diyebilirim.
Bir podcast yayınımın daha sonuna yaklaştık. Bu podcast'te size nelerden bahsettim? Hemen kısa bir özet yapmak istiyorum. Başarısızlığı başarı gibi pazarlamaktan bahsettik. Radikal gazetesi örneğini verdik. Kral TV'nin kapatılması ve Power Türk Televizyonu'nun kapatılması örneğini vererek başarısızlığı başarı gibi pazarlamanın ticari anlamda dürüstlük olmadığını kendi görüşüm olarak ifade ettim. Fikri takip bölümünde de kripto paralarla ilgili gelişmeleri size aktardım. Clubhouse ve Twitter Spaces'ten bahsettim. Bu haftalık yayınımı da bu şekilde sonlandırmış oluyorum. Böylece sonlandırmış oluyorum. Benim yayınlarımı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana her konuda görüşlerinizi ulaştırabilirsiniz. Elektronik posta adresim mbd@melihbayramdede. Sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. Twitter, Facebook, Instagram, YouTube'daki kullanıcı adresim Melih Bayram Dede. Melih Bayram Dede yazarak bana ulaşabilirsiniz. Sizinle sıkı bir iletişim içinde olursak daha interaktif bir şekilde bu yayınları sürdürmek, belki de sizin önereceğiniz konular üzerinden yayınlara devam etmek isterim. Başka bir yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.